Merhaba çocuklar, bugün sizlerle kısa yoldan çarpma işlemlerini öğreneceğiz. Hazırsanız hemen dersimize başlayalım. Bilgi notlarımız olacak. Ben bunları dikkatlice okuyacağım. Sizler de takip edin ve dinleyin. Bilgi notlarımıza göre kısa yoldan çarpma işlemlerini öğreneceğiz. Birinci bilgi notumuzu okuyorum. Bir sayıyı on, yüz ve bin ile kısa yoldan çarparken o sayı olduğu gibi yazılıp sonra on, yüz ve binin sonundaki sıfırlar sayıya eklenir. Açıklamanın ne olduğunu örnekler üzerinde görelim. elli iki ile on sayısı kısa yoldan çarpılmış ve beş yüz yirmi sayısı bulunmuş. Açıklama ne diyordu? Bir sayıyı on ile çarparsak o sayıyı aynen getirip yazıyoruz ve sıfırın sonundaki, onun sonundaki sıfırı da o sayının sonuna ekliyoruz. Burada olduğu gibi. Bu işlemin doğruluğunu kontrol etmek için de uzun yoldan yapmış çocuklar. on ile elli ikiyi çarpmış. Bakın her iki işlemin sonucu da beş yüz yirmi. Yine ikinci örneğimizde yedi ile yüz sayısı kısa yoldan çarpılmış. Açıklamaya göre yedi rakamı yedi sayısı aynen yazılıyor ve yüzün sonundaki iki tane sıfır da onun sonuna ekleniyor. Burada yedi yüz, şurada görmüş olduğunuzda uzun yoldan yapmış yedi yüz. Her iki işlem birbirine eşit. Üçüncü örnekte on iki ile bin sayısı kısa yoldan çarpılmış. Kurala göre on iki sayısı buraya yazılır aynen olduğu gibi ve binin sonundaki üç tane sıfır da getirip sonuna eklenir. Sayı kaç çıktı? Çarpım on iki bin. Uzun yoldan çarpmış ve iki cevap birbirine eşit görüyorsunuz. Devam edelim. Bu örnekleri biz kendimiz yapacağız çocuklar. Sizler ekranı durdurup defterinize veya bir kağıda çözebilirsiniz. Sonra da cevaplarınızı kontrol edebilirsiniz, karşılaştırabilirsiniz. Aşağıdaki çarpma işlemlerini kısa yoldan yapalım. yirmi yedi ile onu çarpıyoruz kısa yoldan. Kural neydi? yirmi yedi sayısını yazarız ve onun sonundaki sıfırı getirir ekleriz. Bu kadar basit. Değil mi çocuklar? yetmiş beş ile yüzü çarparken ne yapacağız önce? Söyleyin. yetmiş beşi yazacağız. Aferin. Ve yüzün sonundaki iki tane sıfırı da ekleyeceğiz. Çok güzel. otuz altı ile bini nasıl çarpabiliriz kısa yoldan? Evet, otuz altıyı yazarız. binin sonundaki üç tane sıfırı da ekleriz. Çok güzel. Geldik diğer örneklerimize. yüz beş ile onu kısa yoldan çarpıyoruz. Hemen yüz beşi yazıyorum çocuklar. Sonuna da onun sıfırını ekliyoruz. Bu kadar basit. yirmi bir ile yüzü çarparken ilk yapmamız gereken yirmi biri yazmak. yüzün sonundaki bu iki tane sıfırı da getirip eklemek. on sekiz ile bini çarpıyoruz. Yine birinci olarak on sekizi yazıyorum ve binin sonundaki üç tane sıfırı da sonuna ekliyorum.
Gelelim diğer üç örneğimize. Buradaki sayılar alt alta veya yan yana verilmiş, hiç fark etmez çocuklar. İşlem aynı yine. kırk beş ile onu çarpıyoruz. Kural neydi? kırk beşi yazarız. onun sonundaki sıfırı ekleriz. Cevabı buluruz. Yine yüz ile elli biri kısa yoldan çarpıyoruz. elli biri yazıyoruz. yüzün sonundaki iki sıfırı ekliyoruz. bin ile kırk ikiyi çarparken de kırk iki sayısını yazarız. binin sonundaki üç sıfırı da ne yaparız? Sonuna ekleriz. Devam ediyoruz. Şimdi geldik bir başka bilgi notuna. Bu da farklı bir kısa yoldan çarpma işlemi çocuklar, okuyorum. Sizler de dikkatlice takip edin. Kısa yoldan çarpma işlemi yaparken ilk olarak çarpanların sağındaki sıfırlar yokmuş gibi çarpma işlemi yapılır. Sonra çarpımın sağına çarpanların sağındaki sıfırların toplam sayısı kadar sıfır yazılır. Evet, bu açıklamanın ne olduğunu örneklerimizin üzerinde anlatayım size. bir ve iki adımda yapıyoruz. Birinci adımda kırk üç ile yirmiyi çarpmış. Açıklamada diyordu ki sayıların sağında burada yirmide bir tane sıfır var. Eğer sıfır varsa o sıfırları yokmuş gibi, yani bu sıfır yokmuş gibi davranacağız. kırk üç ve iki kalıyor geriye. iki kere üç altı, iki kere dört sekiz. Birinci adım bitti. Geliyoruz ikinci adıma. Bulduğumuz sayının sonuna yukarıdaki sayıların sağında kaç tane sıfır varsa ekliyoruz. Burada kaç tane var? Sadece yirmide bir tane var. Onu da buraya ekliyoruz çocuklar. İkinci örneğimize bakıyoruz yine. elli ile otuzu çarpmış. Birinci adımda sağdaki sıfırları, yani en sondaki sıfırları yok gibi sayıyoruz. Hiç yokmuş gibi beş ve üç kaldı geriye. Çarpınca on beş yapar. Burada yok saydığımız sıfırları şurada görüyoruz çocuklar. Getirip bulduğumuz sayının sonuna ekliyoruz. Devam edelim. Bu örnekleri de birlikte çözeceğiz yine. beş yüz ile çocuklar altmışı çarpıyoruz. Kural neydi? Sağdaki sıfırları bir, iki, bir de burada üç. Yok gibi davranıyoruz. Geriye altı ve beş kaldı. altı ile beşi çarparsak ne yapar? otuz yapar. İkinci adımda otuzu yazıyoruz ve yukarıdaki sayıların sağında kalan toplam sıfırları burada bir, iki, bir de aşağıda üç tane getirip sayımızın sonuna ekliyoruz. İkinci örneğimize bakıyoruz çocuklar. on iki ile dört bini kısa yoldan çarpalım. Yine dördün sonundaki bir, iki, üç tane sıfırı yokmuş gibi davranıyoruz. dört ile on ikiyi çarpıyoruz. dört kere iki sekiz, dört kere bir dört. İkinci adımda bulduğumuz kırk sekiz sayısının sonuna çocuklar buradaki sıfırları ekliyoruz ve cevabı bulmuş oluyoruz.
Diğer örneğimize bakalım. otuz sekiz ile yedi yüzü çarpıyoruz. Yine bir, iki tane sıfır var. Bunları yok gibi sayarak yedi ile otuz sekizi çarpıyoruz. yedi kere sekiz elli altı, elde var beş. yedi kere üç yirmi bir. beş de elde ne yapar? yirmi altı. Bulduğum sayıyı buraya yazıyorum. iki yüz altmış altı ve şuradaki iki sıfırı da sonuna ekliyorum. Son örneğimizde iki yüz beş ile sekseni çarpıyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken bir husus var çocuklar. Bakın burada da sıfır var. Ama bu sıfır sayının sağında değil. Yani en sonunda değil. O yüzden bunu kurala dahil edemiyoruz. Burada sadece seksenin sıfırını kurala dahil ediyoruz. sekiz ile iki yüz beşi çarpıyoruz önce çocuklar. sekiz çarpı beş kırk. kırkın sıfır elde var dört. sekiz kere sıfır sıfır. dört elde dört. sekiz iki daha on altı. bin altı yüz kırk sayısını buraya yazıyorum. Kurala göre sadece bir tane sıfır var. Onu da sonuna ekliyorum. Devam ediyoruz çocuklar. Geldik bir başka bilgi notuna. Okuyorum yine, sizler dikkatlice dinleyin. Bir sayıyı beş ile kısa yoldan çarpmak için çarptığımız sayıyı eğer ikinin katı olan bir sayı ise o sayıyı önce ikiye böler, sonra on ile çarparız. Ne demek istiyor? Örnek üzerinde anlatayım. on sekiz ile beşi kısa yoldan nasıl çarpabiliriz? Bize diyor ki çarpılan eğer on sekiz sayısı ikinin katı ise, yani ikiye kalansız bölünebiliyorsa o zaman böleriz. Bulduğumuz sonucu on ile çarparız ikinci adımda ve cevabı buluruz. Bakın çocuklar, her iki cevap birbirine eşit. Uzun yoldan ve kısa yoldan çarpma işlemini birlikte gösteriyor bu örnekler. Yine ikinci örneğimizde yirmi altı ile beşi kısa yoldan adım adım çarpıyoruz. Birinci adımda yirmi altıyı ikiye bölüyoruz. Cevabı on üç bulmuş. on üçü de çocuklar on ile çarpıyoruz. Burada ikinci adımda yüz otuzu bulmuş. Uzun yoldan çarptığında da yine yüz otuz cevabını görüyoruz. Devam edelim. Bu örnekleri de biz kendimiz yapacağız. Birinci adımda on iki ile beşi çocuklar çarparken ne yapmamız gerekiyordu? Birinci adımda on ikiyi ikiye bölüyoruz. Aferin size. on iki bölü iki eşittir altı. İkinci adımda ne yapıyoruz? altıyı on ile çarpıyoruz. altı kere on altmış yapar. Şimdi kontrol edelim işlemimizi. beş çarpı iki ne yaptı? on. onun sıfırı elde var bir. beş kere bir beş. bir de elde altı. Bakın çocuklar, her iki cevap birbirine eşit. kırk iki ile beşi kısa yoldan çarpalım. kırk ikiyi ikiye bölüyoruz. kırk ikiyi ikiye bölersek yirmi bir yapar. Doğru mu? Peki. kırk ikiyi ikiye böldük. yirmi bir cevabını bulduk birinci adımda. İkinci adımda ne yapmamız lazım? Evet. yirmi bir ile yirmi bir ile onu çarpıyoruz. Doğru, aferin. yirmi bir ile onu çarparsak ne yapar çocuklar? iki yüz on yapar. Kontrol edelim bakalım. beş kere iki on. onun sıfır elde var bir. beş kere dört yirmi. bir de elde yirmi bir. Bakın yine cevaplarımız eşit çıktı. Devam ediyoruz. Bir başka bilgi notumuz. Bu da farklı bir kısa yoldan çarpma işlemi. Bir sayıyı yirmi beş ile kısa yoldan çarpmak için çarptığımız sayıyı eğer dördün katı olan bir sayı ise o sayıyı önce dörde böler, sonra yüz ile çarparız. Bakalım örneklerimiz üzerinde bu açıklamaya. yirmi dört ile yirmi beş sayısını kısa yoldan çarpmış. Ne diyor kural? Eğer yirmi beş ise çarpanlardan birisi kısa yoldan çarpabilirsiniz. Diğer şart neydi? yirmi dört de, yani diğer çarpanda dörde kalansız bölünmeli çocuklar. Burada olduğu gibi. yirmi dördü dörde bölmüş altı. İkinci adımda ne yapıyor? altı ile yüzü çarpıyor ve cevabı buluyor. Bakın her iki cevap eşit. Diğer çözümlü örneğimize bakıyoruz. yetmiş iki ile yirmi beşi kısa yoldan çarpmış. Birinci adımda önce yetmiş ikiyi dörde bölüyor çocuklar. Kaç çıkmış? on sekiz. İkinci adımda on sekiz ile yüzü çarpıyor ve çarpımı buluyor. Dikkat edin, her iki sonuç birbirine eşit. Bu örnekleri de birlikte çözeceğiz yine. kırk sekiz ile yirmi beşi çarpacağız. Kuralımız neydi? kırk sekizi önce dörde böleceğiz. Evet, zihinden de yapabilirsiniz. Kağıt kalem de kullanarak yapabilirsiniz çocuklar. kırk sekizi dörde bölüyorum. kırk sekizi dörde bölersek cevabımız ne olur? Evet, on iki olur. Aferin size. İkinci adımda neydi? on iki ile yüzü çarpıyoruz. on iki ile yüzü çarparsak ne çıkar? bin iki yüz çıkar. Şimdi bakalım sonucumuz gerçekten bin iki yüz çıkacak mı? beş kere sekiz ne yapar? kırk yapar. kırkın sıfırı elde var. dört. beş kere dört yirmi. dört de elde yirmi dört. iki kere sekiz on altı. on altının altısı elde var bir. iki kere dört sekiz. bir de elde dokuz. Topluyoruz. sıfır. dört, altı daha on. Elde var bir. iki, dokuz, on bir. bir de elde on iki. Evet çocuklar, her iki sonuç da birbirine eşit çıktı. Bir diğer işlemimiz otuz iki ile yirmi beşi çarpacağız. Yine kuralımız neydi? otuz ikiyi dörde bölüyoruz. Burada dörde bölmekteki ve yüze çarpmaktaki kural şudur çocuklar. yirmi beşi de dört ile çarpıyoruz. Bunu dörde bölüp bunu dört ile çarpmak sonucu değiştirmiyor. otuz ikiyi dörde böldüğümüz zaman kaç çıkar söyleyin bakalım. Aferin size, sekiz. sekizi de yüz ile çarpıyoruz. sekiz ile yüzü çarparsak çarpım sekiz yüz olur. Hemen işlemimizi kontrol edelim. beş ile iki çarptık on. onun sıfır elde var bir. beş kere üç on beş. bir de elde on altı. iki kere iki dört. iki kere üç altı topluyoruz. sıfır, altı, dört daha on, sıfır, altı, bir daha yedi, bir de elde sekiz yüz. Bakın çocuklar, yine aynı sonucu bulduk. Devam ediyoruz. Yine bir bilgi notu var. Bu da farklı bir kısa yoldan çarpma işlemi. Bir sayıyı elli ile kısa yoldan çarpmak için çarptığımız sayıyı eğer ikinin katı olan bir sayı ise o sayıyı önce ikiye böler, sonra yüz ile çarparız. Örnekler üzerinde hemen anlatalım bunu. Yine iki adımda yapılıyor çocuklar bu da. Bakın yirmi dört ile elliyi çarpmış kısa yoldan. Kural neydi? elliyi ve yirmi dördü kısa yoldan çarpabilmek için yirmi dördü ikiye bölüyoruz ve çıkan sonucu yüz ile çarpıyoruz. Bu yine şu demektir çocuklar. Yukarıdaki sayıyı ikiye bölüp aşağıdaki sayıyı ikiye çarpmış oluyoruz. Sonuç değişmiyor. Bakalım buradan yine sonuçları karşılaştırıyoruz. İkinci çözümlü örnekte de otuz altı ile elliyi kısa yoldan çarpmış. otuz altıyı ikiye bölüyor. Cevap on sekiz. İkinci adımda on sekizi yüz ile çarpmış. Evet, çarpım bin sekiz yüz. Burada uzun yoldan yaptığı cevapla kısa yolda yaptığı cevabı karşılaştırınca her ikisinde aynı olduğunu görüyoruz. Burada iki, iki örneği de biz kendimiz çözelim yine birlikte. Birinci adımda ne demiştik? Kuralımızda elli ile kısa yoldan çarpabilmek için birinci çarpanı yukarıda verilmiş on dördü ikiye bölüyoruz çocuklar. on dördü ikiye bölersek kaç çıkar? yedi çıkar, aferin. Peki yedi ile ikinci adımda yedi ile neyi çarpıyoruz? yüzü çarpıyoruz. Kaç çıkar? Cevap çarpım yedi yüz olur. Kontrol edelim bakalım doğru çıkacak mı? sıfır kere dört sıfır, sıfır kere bir sıfır, beş kere dört yirmi, yirminin sıfır elde var iki, beş kere bir beş, iki de elde yedi. Topluyoruz sıfır, sıfır, yedi. Evet, her iki cevap da eşit. İkinci örneğimize bakalım. altmış dört ile elliyi kısa yoldan çarpalım yine. Kuralımız neydi? altmış dördü ne yapacağız? ikiye böleceğiz. altmış dördü ikiye bölersek çocuklar kaç çıkar? otuz iki çıkar. otuz ikiyi de kaçla çarpacağız? yüz ile, aferin. otuz iki ile yüzü çarparsak üç bin iki yüz cevabını buluruz. İşlemlerimizi kontrol edelim. Uzun yoldan da yapalım. sıfır ile dördü çarparsak sıfır, sıfır kere altı sıfır, beş kere dört yirmi, yirminin sıfır elde var iki, beş kere altı otuz, iki de elde otuz iki. Toplayalım. sıfır, sıfır, iki aşağı, üç aşağı. Evet, üç bin iki yüz sayısını bulduk. Geliyoruz çocuklar her zamanki gibi kendimizi değerlendirme kısmına. Burada sizler için üç tane soru hazırladım. Sizler Soruların cevaplarını yorumlar kısmına yazarsanız ben de geri dönüş yaparım. Birinci soruda diyor ki aşağıdaki kısa yoldan çarpma işlemlerinden hangisi doğru yapılmıştır? A, B, C, D. İşaretleyip yorumlar kısmına yazıyorsunuz. İkinci soruda diyor ki aşağıdaki çarpma işlemlerinden hangisini kısa yoldan çarpamayız? Evet, kısa yoldan çarpılamayacak olanı soruyor bize. Üçüncü ve son sorumuz. Burada yukarıda bir, iki, üç, dört tane sonuç çarpım verilmiş çocuklar ve soruda diyor ki aşağıdaki hangi çarpma işleminin sonucu yukarıda yoktur? Olmayanı bulacaksınız yine. Yorumlar kısmına da yazarsanız dediğim gibi sizler için geri dönüş yaparım. Bugünlük burada dersi bitiriyorum çocuklar. Kendinize iyi bakın ve sağlıcakla kalın.